Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 8 Mayıs'ta Şok Market'teyiz. Sepetimizi oluşturuyoruz. Çarşamba fırsatlarını yeniden uyguluyoruz arkadaşlar. Ve sepet oluşturacağız hep beraber. Ama önce neredeyiz? Kırtasiye TV'deyiz arkadaşlar. Home ürünlerine dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bambum tava seti, tencere setine dikkat edin arkadaşlar. Fiyatları gayet güzel. Arzum'un da kahve makinesi var. Onun da fiyatlarına bakın arkadaşlar. Bunların hepsi 6'ya bölünecek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bunların hepsi 6'ya bölünecek arkadaşlar. Daha sonra mutfak gereçlerine devam ediyoruz. Bambu sunum setleri yine devam ediyor arkadaşlar. 3 tane bambu sunum tahtası 299 lira. Sürahiler var, cam bardakları var, pasta sunum organizerleri var arkadaşlar. Mutfağınız için uygunsa alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz fiyatlar pahalı geldi bizlere de ama yine takdir sizlerin. Hemen Kırtasiye TV'de devam ediyoruz arkadaşlar. Bayanlar için iç çamaşırları var. Terliklerimiz var arkadaşlar. Polaris'in kadın ayakkabısı var. Bunun fiyatı çok güzel. 449 lira. Bu da peşin fiyatı 6'ya bölünecek. Şimdiden söyleyelim arkadaşlar. Omuz çantası var. 159 lira. Anneler Günü'ne özel bir konsept yaratmış BİM 101 gibi şok markette arkadaşlar. Çanta güzel, 159 lira. Bu da 6'ya bölünüyor. Slazenger ürünlerine dikkat edin. Eşofman takımı var Slazenger'ın. Sinbo'nun dik duran süpürgesi var. Onun da fiyatı 3499 lira arkadaşlar. Bu da peşin fiyatını 6'ya bölünecek. Yalnız almadan önce stoklarını sorgulayın arkadaşlar. Sepetinizi oluşturmadan önce stokları sorgulayın. Eğer bir mağazada yoksa diğer mağazadan getirtme özelliğini kullanın arkadaşlar. Onu da sorun, diğer mağazadan getirebiliyor muyuz diye, ya da ayırsınlar orada, hemen gidin oradan alın eğer alacaksanız. Şok Market'in ürünlerine geçiyoruz tekrardan. Leo zeytinlerde %20, %37 indirim var. Kaşar peynirde %12, ketçaplarla da %27 indirim var arkadaşlar. Ülker organik süt geliyor bu hafta. 39 liraya satılacak. %20 indirimde arkadaşlar. Bunu da sepetinize ekleyebilirsiniz. Eğer sepette yer varsa tabi arkadaşlar. Suda indirime gitmiş. İlginçtir. Tüm sular pahalandı arkadaşlar. Erikli mükemmel zam yapmış. Neden yaptığını tabi kendilerine sormak lazım. Çok büyük zam yapmış arkadaşlar. Şok Market %12 indirimle su satıyor arkadaşlar. Bunu da dikkatlice bilgilerine sunalım arkadaşlar. Dardanel Ton'un ve Lipton'un çay paketine dikkat edin. Güzel indirimleri var arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Çiçeklerimiz var arkadaşlar. Saksılarımız var. Tüm güzellik kremleri, parfümleri arkadaşlar hepsi Şok Market'te olacak. Sepetimizi oluşturalım arkadaşlar. Haftanın indirimlerinden yararlanalım. 8 Mayıs'ta Şok Market'teyiz ve hızla kataloğumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Diğer sayfaya geçtiğimizde Rinso 10 kilogramlık toz deterjan mükemmel fiyatı var. 245 lira arkadaşlar. Sıvı deterjan Mintax %15 indirime 99 liraya satılacak. Bu fiyat gayet güzel arkadaşlar. Piyasada çok pahalandı deterjanlar. Beyaz markasının tuvalet kağıdı var. Kağıt havlusu var. Bunlar da %21 indirimde 8 Mayıs'ta Şok Market'te olacak arkadaşlar. Sepetimizi oluşturmadan son hamleye de bakalım. Elidor şampuanlar, saç kremleri indirimde arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Hijyenik pedler, çocuk bezleri indirimde. Ve geçelim diğer kargo bedava ürünlerine arkadaşlar. Şok.com.tr'den arkadaşlar, şokmarket.com.tr'den kargolar ücretsiz geliyor. Bu hafta yeniden güzellikler var arkadaşlar. Onlara da beraber hemen bakacağız şimdilik. Bakmadan önce beğeni atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza ihtiyacımız var. Ekstra ürünlere bakıyoruz arkadaşlar. Şoktayız, Şok Market'teyiz, ekstra ürünlerdeyiz. Ücretsiz kargo ile evlerimize geliyor bu ürünler. Fiyatlara baktığımız zaman oturma koltuklarının teki bile 5599 lira. Bunu alıp bahçeye koymak lazım arkadaşlar. Bunlardan kaç adet gelecek? Onları da bilmiyoruz şu anda. Altlarına yazıyor ama her bölgeye göre değiştirebiliyoruz. Öyle bir bilgi aldık arkadaşlardan. Burada alınabilirse tek ürün arkadaşlar. Bunların da peşin fiyatını 6'ya bölünecek. Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Bahçe takımı 2 yıl garantili 8999 lira. Fiyatlar bayağı yüksek arkadaşlar. Yine de takdir sizlerin. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar.